Daha yakın siyah beyaz fotoğrafları da var. İstersen dosya yapayım ben sana.
Aa, çok iyi olur hocam.
Bu güzel bir bilgi.
Evet evet. Kameradan çekindiler galiba. Feridun abi.
Evet, e, burada bulunan çeşmeyle ilgili çok fazla bilgi yok maalesef. Çünkü bu çeşmenin orijinal yeri buraya ait değil. Daha evvel Galatasaray Karakolu yapısı bünyesinde bulunan çeşme bin dokuz yüz kırk iki senesinde nakledilerek buraya gelmiş. Hani karakolda zaten buraya çok yakın bir konumda bulunuyor. İstanbul'da yapılan imar faaliyetlerinden dolayı çeşmenin yeri değişiyor. E, çeşme bin üç yüz on sekiz tarihli bir yazıyla hemen çeşmenin alındığında görebildiğimiz kadarıyla Sultan Abdülhamit döneminde, yani bin dokuz yüzlü yılların başında Hamidiye Çeşme su yollarının inşasıyla beraber kente temiz su getirmek, kentteki insanların temiz suya kavuşmasını kolaylaştırmak açısından yapılan su yollarının bir çeşme, çeşmesi olması ihtimali yüksek. Bu çeşmede e, gene o klasik Osmanlı sanatının biraz daha neoklasik dediğimiz, yani batı etkisiyle C ve S kırımlarının bir arada buluştuğu hafif eklektik, çok tam klasik değil ama neoklasik diyebileceğimiz tarzda yapılmış bir aynalı, başlıklı ve altındaki kurnasıyla beraber mermerden imal edilmiş bir hoş yapı. Son dönemde yapılan bu restorasyon çalışmasıyla aslında üzerinde bulunan parmaklıklar söküldü. Ee, çeşmeyi saran ağaçlar, sarmaşık dalları bunlar da temizlenmiş oldu ve e, çevre koşullarından dolayı çok etkilenen bir yapı burası. Rampada olması, egzoz gazlarının daha fazla yapıyı maruz bırakmasından dolayı kolaylıkla kararabiliyor. Tabii yapılan son restorasyon tamamlanmış değil. İSKİ tarafından su tesisi bağlandıktan sonra çeşmesi takılarak insanların e, faydasına tekrar kavuşacak diye düşünüyorum. E, burada parmaklık varken de e, halk, yoldan geçenler burayı bir çöplük gibi kullanabiliyordu. Parmaklıkların arasında boş pet şişelerini atabiliyorlardı. Temizlikten sonra bu kesildi ama şu anda da e, bu motosikletlerin e, buraya park etmesi yine halkın çeşmeye ulaşmasını biraz zorlaştırıyor. O yüzden e, bu motosikletlerin bir an önce çözüme kavuşması lazım. Bunlara bir yer gösterilerek, gerektiğinde ceza uygulanarak e, bu işlemin sonlandırılması gerekiyor.
Hı hı. Çok çok güzel olmuş, tertemiz.
Nasıl?
Daha önce gördüğüm zamandan şimdiye çok daha iyi. Etrafında hiç çöpü de kalmamış. Çok güzel. Güzel yapmışlar.
Ben daha önceden beri buradayım. Yani burada yaşıyorum. Burası çok harabe gibi bir yerde, öyle söyleyeyim. Şu anki durumu daha iyi. Baya güzel.